Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Akinatör oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Akinatör'e arkadaşlar değişik şeyler soracağım arkadaşlar. Bugün Akinatör'e çok zor şeyler soracağım. Bu Akinatör platformu bilenler vardır tabii ki de. Burada bir tane nesne soruyorsun, yani nesne değil de nesne akıllı çay bardağı, isterseniz onu da çekeriz arkadaşlar. Arkadaşlar ee, şimdi ilk olarak arkadaşlar e, karakterin kadın mı diyor. Mesela bu bir ne, mesela bir insan, tamam mı? Mesela biz bu insanı bilmeye çalışıyoruz. Yani soruyoruz bu adama. Bu da eğer bir cevapta bulunuyor ve sorular sorarak cevapta bulunuyor ve bundan sonra da arkadaşlar bizim cevabımızı bilmiş oluyor. O zaman hadi gelin başlayalım. Şimdi ben e, siz videoya başlamadan önce tabii ben biraz oynadım. Kendimi sorunca hemen biliyor. O yüzden kendimi sormayacağım. Şimdi ilk kimi sorsam arkadaşlar? İlk bir tane hadi ee, Ömer'le Selimcan'ı ikisini sorayım. Ee, ikisini sorayım. Hayır. Ee, evet beni tanıyorlar. Hayır, otuz yaş üstü değiller. Karakterim vuruldu mu? Hayır. Bu arada arkadaşlar ee, eğer arkadaşlarımla da video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Bunu da size söyleyeyim. Karakterim motosiklet kullanıyor mu? Hayır, kullanmıyor. Senin e, karakterin senin annen ve babanın çocuğu mu? Hayır. Keşke olsa, çok mutlu olurdu gerçekten. Karakterin yolu. <laughs> Hayır. Bu arada arkadaşlar e, size bir, soru, bir şey söyleyeceğim. Bu arada yirmi abone olmuşuz. Gerçekten bunu dün videoda öğrendim. Tabii YouTube'a video yükleyecektim. Arkadaşlar e, hedefimiz elli abone. elli aboneden sonra yüzümü göstereceğiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yüzümüzü göstereceğiz. Bakın buna söz veriyorum ki göstereceğiz. Peki yüz abonede ne yapacağız biliyor musunuz? Yine yüzümü göstereceğim. Evet, e, şaşırmadınız. E, bu arada çok teşekkür ederim. Abone olan e, arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederim. E, çok yani mesela ben geçen baktığımda on altı aboneydik. Ama şimdi yirmi abone olmuşuz. Bayağı güzel. Çok teşekkür ederiz. Adamsınız diyoruz. Evet, karakterin senin aynı evde mi yaşıyor? Hayır, yaşamıyor. Ee, hayır, bu kurulumu bilmiyorum. Karakterin evlendirme projesi sunuyor mu? Hayır. Karakterin biyolog mu? Hayır. Karakterine aşık mısın? Hayır. Evet, benim kankalarım. Karakterin bir YouTuber mı? Şimdi ben kendimi söylesem hayır, yani YouTube karakter şeyleri yok ama ileride arkadaşlar isterseniz de ikisine de kanal açacağız. Ee, onlarda da birlikte mesela Bir gün Selimcan'ın kanalında, bir gün Ömer'in kanalında, bir gün de benim kanalımda olacak. Karakterin hiçbirisine tokat attı mı? Tabii ki de attılar, bana çok tokat atıyorlar arkadaşlar. Karakterin yakın bir arkadaşın mı? Evet. Karakterin seni seviyor mu? Ya seviyorlar ya. Ne, seviyorlar. Niye sevmesinler? Karakterin aydın mı? Hayır. Karakterin olsa hayır. Edirne değil. Hayır. Büyük kulaklı mı? Oğlum büyük kulaklı mı ne? Hayır. Hayır. Evet. Bildi arkadaşlar. Kankan. Evet diyelim. Ve tekrar oynaya bastım. Bu sefer arkadaşlar kimi soracağım? Tabii ki de siz soracağım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar. Şimdi takipçilerimi soracağım. Karakterin kız mı bilmiyorum. <laughs> Kadın kıyafetleri mi giyiyor bilmiyorum. Karakterin insan mı? Evet. Karakterin hiç Amerika'da yaşamış mıydı? Arkadaşlar yoruma yazın. Hiç Amerika'da yaşayanlar olmamıştır tabii ki de. Ama bence bir, birisi yaşamış çıkardır belki. Hayır, yaşamamıştık. Yaşamamışlardı. Karakterin anne rolünde oynadı mı? Hayır, oynamamışsınız herhalde. Karakterin bir erkek mi? Bilmiyorum. Karakterin hastanelerle bir bağlantısı var mı? Hastane <laughs> hayır yoktur. Karakterin bir YouTuber mu? Hayır, takipçilerim. Karakterim Türkiye'lerine. Sana samimi yakın mı? Yani takipçilerim onlar canım benim, o yüzden yakınlar yani. Karakterin hortum fırlatıyor mu? Arkadaşlar yoruma yazın, hortum fırlatıyor musunuz? Bilmiyorum ya, tıklayacağım. Karakterin zeki bir mi? Şimdi benim takipçilerimin yarısını ben tabii ki de biliyorum. Mesela benim kanalıma abone olan Ömer Selimcan da var. Ve Selimcan matematik sınavından yüz aldı. Yani zeki biri. Ben mesela ben doksan beş aldım. Yani karakterin, karakterlerin zeki birim derse ben de ne derim biliyor musunuz? Evet derim. Çünkü şu zekisiniz. Mesela Selimcan yüz, yüz aldı. Ben doksan beş aldım. Tabii Selimcan da benim bir takipçim. Bu arada sizlerle beraber video çekmemi istiyorsanız bu, bu videoya on beş like atın ve on beş like'da da birisini seçeceğim ve onunla birlikte Roblox videosu çekeceğim arkadaşlar. Şimdi karakterin Beyblade'im mi? Hayır. Karakterin Türkiye'de konuşan ben mi? Hayır. Karakterin erkek mi? Bilmiyorum. Karakterin şey var mı? Evet vardır. Karakterin erkek çocuğu var mıdır? Hayır ya, sizin erkek çocuğu. Karakterin YouTuber mı? Bilmiyorum, pardon. Düzelte tıklayacağım. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin doçent mi? Hayır. Karakterin erkek çocuğu Bilmiyorum ya. Karakterin sakalı var. <laughs> Arkadaşlar size sakalınız var mı? Benim yok. Yani sakalım yok benim. Evet, yorumlara yazmanızı bekliyorum. Sakal var mı? Ee, hayır. Hadi arkadaşlar ben insan değiştireceğim. Kendimi soracağım. Bu da son elimiz olsun. Çünkü videoda altı dakika olmuş. Ya on dakika bir daha. <laughs> Neyse. Karakterim beyaz mı? Ben kendimi soracağım. Hayır. Niye hayır dedim lan, ben beyaz mıyım? Bilmiyorum, ben beyaz değilim herhalde. Mine tek yerime hayır. Hayır. Evet. Budur merak, budur Instagram fenomeni. Bilemedi. Hayır, devam etmeyelim. Ee, karakterim birçok kez bir karakterin listede yok. Takipçilerim. Takipçilerim. Sizi de ekleyeyim de. Şöyle, evet, takipçilerim canlarım. Evet, biliyorsunuz ki. Ee, neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Akinatör oynadık. Akinatör oynadık arkadaşlar. Ve Akinatör'de hatta bir son el daha oynayalım arkadaşlar. Bundan sonra kapatacağım. Hemen şöyle geri gelelim. Evet, oynaya bastık. Evet. Bu arada siz de bedava bir şekilde Akinatör'e, Google'a Akinatör yazıp oynayabilirsiniz. Şimdi kimi soruyorduk? Recep İvedik'i soralım. Evet. Karakterin otuz yaş üstü mü bilmiyorum. Pardon. YouTube'dan mı dedim? Hayır. Karakterin Türk mü? Evet. Karakterin kız mı? Hayır. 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 Evet. Hayır. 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 Evet. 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 Hadi hepsine evet diyelim. Evet. Bildi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz burada. Sonra görüşürüz ve bay bay.